Yasemin cezaevinde Emel'le görüştü.
Kim, nasıl ayarladı bunu?
Sude ayarladı.
Nereden icap etti Yasemin? Yani niye öncesinde beni aramadın?
Mehmet, yani şimdi bu soruların bir anlamı yok. Emel'in ne yapmaya çalıştığını o kadar iyi biliyoruz ki.
Ne yapmaya çalışıyormuş? Yani konunun sizinle ne ilgisi var ki?
Şöyle. Emel Yekta'nın ortaya çıkması için benim gidip Rüzgar'ı ihbar etmemi şart koştu. Yani Ferit'in ona yaptıklarını benim de aileme yapmamı istiyor. Ancak böyle ödeşirmişiz.
En başından her şeyi anlatır mısın? Ayrıntılarıyla.
Bu kadın elimizi kana bulamamıza sebep olacak en sonunda. Ya sabrımızı sınıyor baba. Ama buraya kadar benim sabrım bitti artık.
Emel'in istediği şeyi yapamayız. Yani mutlaka başka bir yol bulmak zorundayız.
Tek yolu var, o da Yekta'yı bulmak.
Ya, yani bu- bulabilir miyiz peki?
Herkes arıyor ama herhangi bir iz yok.
Mehmet Bey. Yani bakın ben sizi gerçekten çok iyi anlıyorum. Ama ne olur siz de beni anlayın, anlamaya çalışın lütfen.
Ben gidip Emel'le görüşeyim.
Emel seninle görüşmez ki baba.
Görüşmek zorunda.
Ben de seninle geleceğim.
Siz ikiniz hastaneye gidin, tamam mı?
Tamam.
Mehmet. Senin için her şeyi yaparım. Ama kendi evladımı ateşe atmamı bekleme benden. Ne olur.
Ben hemen geliyorum.
Ee, merhabalar, ben Mehmet Musluoğlu, avukatım. Teşekkürler, sağ olun.
Buyurun.
Ee, Emel Karahan nerede?
Emel Karahan ziyaretçi kabul etmiyor.
Ama kendisiyle konuşmam lazım, çok önemli.
Kimseyi zorla görüşe çıkarma yetkimiz yok avukat bey.
Sizi anlıyorum ama bu hayati bir konu. Mutlaka konuşmalıyım.
Yapabilecek bir şeyim yok. Kurallar böyle.
E, müdür beyle bir görüşebilir miyim? Yani Sude Karaca'nın iş ortağı olduğumu söylerseniz belki görüşmek isteyebilir.
Bir sorayım.
Rica ediyorum. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bana beş dakika yeter müdür bey.
Görüşmeye çıkmak istemediğini açık bir şekilde dile getirmiş.
Bakın bu konu çok önemli. Kızımın hayatı söz konusu. Eğer çağırtırsanız bana bir beş dakika yetecek. Yani Emel Karahan'la konuşmadan buradan gitmem imkansız.
Uygulamayı siz de biliyorsunuz Mehmet Bey. Beni zorda bırakmayın lütfen.
Sizi anlıyorum müdür bey ama Emel Karahan'la konuşmadan buradan ayrılamam. Kızımın hayatı söz konusu. Rica ediyorum lütfen.
Emel Karahan. Müdür beyle görüşeceksin.
Görüşmek istemiyorum.
Bu senin isteğine bağlı bir görüşme değil. Müdür bey çağırırsa gidersin. Hadi uzatma.
Çağrı'nın müdür bey olmadığını bilmiyoruz sanki.
Beni çağırtmışsınız müdür bey.
Sadece beş dakika Mehmet Bey. Beni zorda bırakmayın lütfen. Hemen kapının önündeyiz. Taşkınlık istemem.
Tamam efendim.
Takıntılı adamlar gibi böyle ısrarcı davranmanın bir manası yok Mehmet. Görüşmek istemiyorum cümlesinin neresini anlayamadın? Altı üstü iki kelime zaten.
Yekta nerede Emel?
Ama ben sana o adama dikkat et demiştim. Kaçtı mı yoksa?
Benimle oyun oynama. Yasemin her şeyi anlattı. Yekta nerede?
Anlatmıştır tabii. Ailece boş boğazlar biraz.
Tekrar soruyorum. Yekta nerede?
Madem Yasemin her şeyi anlattı, o zaman Yekta'nın ortaya çıkması için ne yapması gerektiğini biliyor. Doğanın hayatı rüzgarın özgürlüğünden daha değerlidir diye düşünüyorum.
Eğer kızımın başına bir şey gelirse seni...
Biliyorum, biliyorum. Beni öldürürsün. Tekrara düşmeyelim istersen. Ben çok duydum bunları. İmdat! Yardım edin! İmdat! Yardım edin!
Ben bir şey yapmadım.
Tam zamanında yetiştiniz müdür bey. Yoksa makamınızda çok çirkin şeyler olacaktı. Az önce ben burada ölümle tehdit edildim. Bu anlamsız emrivakiniz yüzünden sizi de şikayet edeceğim. Bundan emin olabilirsiniz.
İyi günler.